Biraderim cümleten selamun aleyküm. Hepiniz hoş geldiniz. Efendim sefalar getirdiniz. Asas'ın bir günü bölüm 22 başlıyor. Şu an günlerden salı, ayın 30'undayız. Yeni sunucularımız Galia ve Mantis'in açılmasının ardından şu anda 4. gündeyiz ve beyler Arvaad'da kendi sunucumuzdayız. Yani göz bebeğimiz, ilmek ilmek emekler, vakitler, zamanlar, her türlü fedakarlığı ve cefakarlığı, yani bunun altını çok doldurabilirim ama uzatmayacağım. Her şeyi yaptığımız o server Arvaad'dayız kardeşlerim. Şimdi Arvaad'da bugün Asas'ımızın bir gününün bölüm 22'sinde güzel bir turlama yapacağız. PK'sından tutalım, Dorion gezintisine tutalım, Hatar Hakart gibi farm slotlarında farm yapılıyor mu falan. Böyle sunucunun, yani serverımızın şöyle güncel halini yeni sunucuların hemen ardından 4. günde hep birlikte görmüş olalım. Bence bu bir merak konusudur diye düşünüyorum. Ben merak ettim, girdim, sizlere de kısmetse göstereceğim. Şimdi elbette sırasıyla ilerleyeceğiz. Lakin hemen ekran ortasına bıraktım Twitch kanalımızı. Kardeşlerim sizler bu videoyu izlediğiniz dakikalarda, izlediğiniz gün artık ne vakit izliyorsunuz bilmiyorum ama videonun paylaşıldığı tarih akşamında ben kısmetse yayında olacağım. Twitch'te canlı yayınlara gelmek isteyenler aranızda olursa efendim buyurun gelin. Yakında çarımıza pusumuzu kıracağız. Bu arada Arvaad'da aktif bir şekilde burada çünkü oynayacağımı hep söylemiştim ve onu yapacağız. Pusumuz şu anda kırık değil. Kıracağız, oynayacağız, takılacağız. Bu bildiriyi hatırlatmak istedim. Devamında ise sizlere bomba gibi bir soru sormak istiyorum. Soru şu. Şu anda satırcı biraderiniz Galia sunucusunda aktif olarak 16 tane bilgisayarla, yani tamı tamına 2 parti çarla Haggard'da farm atıyor. Ve sizlere sorum şu. Beyler, eğer ki farmın nasıl atıldığını veya bu farmın gelirinin, giderinin, getirisinin, götürüsünün veya denenmesini istediğiniz slotlarından tutun da aklınıza gelen gelmeyen her türlü soruyu ve suali bana sorabilirsiniz. Eğer ki bu videonun altında şöyle nacizane, gerçekten arz talep dengesiyle alakalı olduğu için nacizane yorum paylaşırsanız, istiyorsanız böyle bir video konsepti yapalım mı yapmayalım mı? Birinci bomba sorun bu. Bunu detaylandıra çeşitlendirebilirsiniz. Yani ne demek istiyorum? Şu slotu dene biraderim, bu slotu dene biraderim, bak şu slot böyle falan gibisinden denememi istediğiniz slotlarda varsa buyurun söyleyin. Ben böyle bir şeyin altına girdim. Hayatımda ilk defa Rise Online'da gerçekten kapsamlı bir farmın içine soyundum ve bunu şu anda deniyorum, test ediyorum. Çünkü daha 4 gün oldu farma başlayalı, yeni sunucular açılalı. Malumunuz bunu hep birlikte değerlendirmemizi istiyorsanız, şöyle kalıcı YouTube'da bir içerik, bir konsept olsun istiyorsanız bana yorumlarda biraderim. Şöyle deyin, böyle deyin, bir şekilde merak ettiklerinizi benimle paylaşın.
Arz ve talep dengesi okeyse, yani sizler istiyorsanız bu şekilde bir video konsepti yapabilirim. Hemen hızlı bir şekilde pat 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 birden fazla video bu şekilde sizlere çıkartabilirim, sunabilirim. Böyle bir imkanımız şu anda var. Ben de bu fırsatı sizlere sunmuş olayım şeffaf bir şekilde. Bunun dışında da beyler başka hatırlatacağımız pek de bir sanırım bir durum yok. O zaman dilerseniz önce Death Valley'den başlayalım. Bilerek bu saati seçtim. Saat şu anda akşamın 7.30 bandı, görüyorsunuz sol üst köşeden. Efendim Arvad'ın önce bir PK'sından başlayalım. Slot gezintisinden başlayalım ve tabii ki Bowl mecrası ve farm mecrasından bir başlayalım. SC'mi basacağım. Bir saat sağı solu gezeceğim. Hep birlikte gezeceğiz, göreceğiz. Topraklama seansı da yapmaya çalışacağız. Bakalım hayırlısı. Başladık. Ey gidi benim göz bebeğim Arvaad. Bakayım. Burada bir yıkık biraderim var. Ay Allah. Arvaad gibi bir sunucuda. Bu nasıl bir yıkıklık seviyesi? Shift shooter takıyor şu anda şu sağdaki arkadaş. Burada bir iblis var. Parlamayan bir Vixen takmış. Kritiksiz bir şekilde kendisini toprak ettim. Bu birinci kilim. Haydi bakalım. Yeni sunuculara girdiğimizden beri ben de Arvad'a girmedim kardeşlerim. Aha bunlar tohum attı. Burayı kaçırdık. Şimdi Vixen'de takılanlar var. Yani serverımızı şeffaf bir şekilde görelim diye bakın. Sol taraftan başladım. Bizim tohumdan çıktım. Tam tur tavaf edeceğim. Bir kere şöyle hep beraber göreceğiz. Nerede adam var, nerede yok. Tamamen doğaçlama denk geleceğiz. Bakalım geleceğiz mi? Bir de bakıyoruz burada bir Hermescik var. Hermescik biraderim sana bir kritik yakışır. Şöyle iki attım. Biraderim toprak oldun. Görünmezliğimi bastım. Gezmeye devam edeceğiz. Beyler çarımızın AP'si 2535. Yani şu atakları var ya Galia'da Mantis'te falan yakalamak aman Allah'ım yani zulüm. 1 milyon TL harcaman lazım. Haberin olsun biraderim. Öyle bir durum. Bak 9 Golden Snake, 9 Cleaver <laughs> şu anda takıyorum. Bir 9 Cleaver'ım da yanımda duruyor. 8 setimiz, çarımız full. Takılarımızı daha da yükselteceğim. Ve bir baktım burada İstanbul var. İstanbul biraderim sana bir Confus, Kör, Savage, Fatal, bir Carnage. Ben seni tohumuna gönderirim. Sen kendini yorma hiç. Base skill'ine basmana gerek yok biraderim. Toprak oldun diyoruz. Hemen yan taraftaki bakalım. Bu Radiant farmını yapanlar var mı? Çok merak ettim burayı. Var mı yok mu hep beraber göreceğiz. Arch Demon slotu bir boş mu? Şurada bir şeyler var. Sağ taraftaki bayile bir bakalım. Adam var. İki kişi burada şu anda ekmeğinde. Hemen solumdaki arkadaşlar burada iki kişi. Önce afık olanlardan başlıyoruz. Şöyle. Biraderim Savage, Fatal, Carnage. Biraderim sakin. Evet seni hallettim. 80'imi de attım. Haydi bakalım.
Biraderim seni de aldık. 2'de 2'mizi attık. Şimdi yandaki arkadaşlara gideceğim ama yani 4 gündür 5 gündür bir haftadır asasımı oynamamanın da yani bir paslığı var. Yok değil. Şöyle bir elim kolum tuhaf skill'ler falan böyle bir yamuk yumuk vuruyoruz. Kritik lazım, şu iki arkadaşı toprak edeceğiz. Böyle lupumu bir kaldırdım. Sağ tarafta yine bir isim var. Ginger. Oo, bir değil. 3 kişiler. Bu adam tek başına farmlayacak. Sağdakiler 2 kişi. Biraderim sizlere sonra geleyim sırayla. Önce şu slotu halledeceğimi söylemiştim. Kritiğim geldi. Umarım halledebiliriz. Direkt kritik patlarsam ne olur? Bu adam öldü bu arada. Bu canla yakaladıysak yani bir zahmet keselim. Biraderim seni de aldım. İkisi de ekse mi öldü ya? Bak ne kadar pas tutmuşum. Çok üzüldüm. Biraderim son pişmanlık fayda etmez. İkisi de eksi öldü. Sıkıntı yok. Hayırlısı böyleymiş. Kaderiniz buymuş. Şimdi bu tarafa oynayacağız. Bakalım kritiksiz iş yapabilir miyiz? Yani bu atakla bilmiyorum, bir 3K'lara çıkarabilseydik atağımızı çok güzel loop attı. Şu anda beni görüyorlar. Hemen hemen Malis geldi. Ha biraderim savaşalım istiyorsunuz, tamam. Ben onun için geldim zaten. Sıkıntı yok. Tozumu da bastım. Şöyle bir loop yalandan kaldırdım. Şimdi kritik gelecek. 5 saniye falan var. Ben mombeltimi de takıyorum. BP'nin hasarını olabildiğince aza indirgemek için yalandan bir skill vuruyoruz bunlara. Kürümüzü alacağız. Ya ben tek yedim ya. Bu nasıl olabiliyor ya Allah aşkına. Canı kaç? %12. Çok kötü oynadım. Baya kötü oynadım. Çok hızlı bir oraya gitmem lazım. Hemen yolumuzu ölmüşken Bowel kısmına yönlendirdim beyler. Bowl'a şu anda girdik. Vallahi bir şey diyeyim mi? Bowl'da bana sorarsanız PK 0. Şu anda Arvat'ta Bowl PK'sı diye bir şey yok. Muhtemelen bosslar düşüyor. Bosslar düştükçe buralara toplanıyorlar. Klanlar falan varsa oyuncular. Boss'u kesiyorlar, kayboluyorlar. Şu anda Bowel hayalet. Ben sayfanın sol tarafını da kaldırayım. Biz ta ne zaman adam kestik görüyorsunuz. İsmimiz hala altta duruyor. Onun dışında bir adam kesen falan bayağı yok. Yani şu anda bayağı insanlar aslında farm odak bir şekilde takılıyor. Bowl PK'sı diye bir şey yok. En fazla ne oluyor? Slotlarda aynen benim gibi gördüğünüz gibi fightlar falan vesaire muhtemelen dönüyordur. Şu an Bowl'dan geçtim. Burayı sizlere göstermek istedim. Şu anda Bowl bayağı hayalet şehir gibi. Evet, yeni sunucuların ardından şu anda 4. gündeyiz ve sizlere gerçekten de her şeyi şeffaf bir şekilde aktarmak istiyorum. Şimdi hemen şu farmcı biraderlerime gideceğim ama gitmesek de olur aslında. Diğer tarafları da bir gezebiliriz. Z'mize birisi geldi. Hojens bir BP. Vallahi şu anda burada BP oynamak ne kadar keyifli.
Asaslar bıcır bıcır gezip de benim gibi teklemiyorlar. Gördüğünüz gibi. Ortalık yani birazcık sessiz. Sakin. Drahımıza bakıyoruz. Sonra Dorion'u çok merak ediyorum ben. Dorion mevzusuna da bakacağız. Drahımızda bir kara arslan var. Kendisine uçarak vurmak istiyorum. Ölmedi. Aha, bıçak da yok ki. Bıçak atacaktım adama be. Tüh. Town attı. Korkusundan town attı adam. Şöyle bir iki draha keselim hemen. Ben şu anda şunu da yeni görüyorum. Biraderim burada satirler vardı. Satirler değişmiş. Pol Yarmet adında sırtında eli olan ve sırtındaki eliyle bir balta taşıyan bir yaratık, bir hayvan, bir canavar. <laughs> Ha, güzel olmuş bu arada yani. Kaç tane eli var? Bak bir tane eli bunun zayıf kalmış. Görüyor musun? Kassız. Yıkık bir eli var orada. Diğer elleri kocaman. Çok acayip bir moba dönüşmüş satir mobu. Burayı yeni görüyorum şu anda. Gerçekten yeni gördüm. Hemen bakıyoruz. Beyler. Standart ya. Okey yani. Şu anda server'ın durumunu 4. gününde henüz yeni serverların hep beraber anlamışızdır diye açıkçası düşünüyorum. Bowul boş ve slotlarda şu anda sürekli tekli tüklü falan her türlü adam açıkçası var. Gördüğünüz gibi farmını atıyor ve burada farm atmak açıkçası bence şu anda çok keyifli. Hatta muhtemelen ben de burada farm yapacağım. Death Valley'den bahsediyorum. Bu çarımla bahsediyorum. Şimdi bir Death Lord'a bakıyoruz. Death Lord boş. Bu Death Lord da boş. Ben sizlere birazdan Dorion'a indiğimiz zaman Dorion gezintisinde birçok şeyi anlatacağım. Birçok şeyi paylaşacağım. Bazı tüyolar, taktikler de paylaşacağım bu videoda. İşinize yarayacaktır diye düşünüyorum. Bizimkiler Rise Up klanı şu anda adam arıyor slotlarda muhtemelen. Aynen. Hatta buraları da yeni boşaltmışlar. Necromancer'ları. Okey. Tamam, açıkçası çok da şu anda başka bir gezilecek bir bölge kalmadı. Bizim slotları kalkıp gezmeme gerek var mı? Bence yok. Hem karşı ırktan adam vardır hem bizim ırktan adamlar vardır. Yani slotlarda farm devam ediyor. Bowul PK'sı şu anda bitik. Tonumu atıyorum. Kardeşlerim, Death Valley turunu kısa kestim. Slotları gösterdim. Mevzuyu anladığımızı düşünüyorum. Çok uzatmaya gerek yok. Şimdi Dorion'a indik. Hep beraber bir Dorion'a bir bakalım, bir not verelim değil mi? Şöyle bir şey yapalım. Bu arada Murat, bak şu adam benim gibi 2 yıldır aktif bir şekilde burada bu sunucuda oynuyor ve ben bu adamı hiç sohbetim olmamasına rağmen çok saygı duyduğum, sevdiğim bir insan olarak bakıyorum kendisine. Neden biliyor musunuz? Hani Oynadığınız serverlarda böyle bazı adamlar vardır ya, sessiz sakin sadece oyunu oynar, gider PK'sını atar, gider etkinliklerini yapar, katılır. Ve adamın böyle hani bir duruşu vardır ve sana bunu hiç seninle konuşmasa bile yansıtır yani. Öyle stilde bir oyuncu. O yüzden şu adam kimse beni tanıyor mu tanımıyor mu bilmiyorum ama Murat'cığım seni seviyorum biraderim, haberin olsun. Kendisi bir ara protendi. Kapışıyorduk, kesiyordum, toprak <laughs> ediyordum onu. Ama güzeldi. Hiç sohbetim olmadı. Görünce bunu bir burada hatırlatmak istedim. Böyle enteresan bir adam. Severim. Sohbetim yok ama severim diye böyle bir notumuzu geçtik. Şimdi Dorion'un notunu vereceğim. Dorion'un notunu verirken şöyle bir gezelim. Pazar kalabalıklığına bakalım. Burası Dorion kaç? Hemen evet, Dorion 1'deyiz. Dorion 1'de sağa sola ekranı çevirerek baktığım zaman pazarın aktifliği şuraya kadar. Yani bir avuç dolusu adam var diyebiliriz. Okey. Şu anda Arvaad için bence okey. Ben daha az bekliyordum açıkçası. Ne yalan söyleyeyim, daha az bekliyordum. Şurası var. Bir de demirci kısmına doğru gittiğimiz zaman demircimizin buralarında evet, bir de buradaki standart arkanacılar vesaire. Bir de burada şimdi beyler Arvaad sunucusunda GB fiyatı ben bu videoyu sizlere hazırlarken 270-280 TL skalasında ve efendime söyleyeyim bu sunucuda ne yapabilirsiniz gibi bazı kendi kendime sorduğum soruların cevabını size vereceğim. Şu anda bu arada aktif olarak pazar çarımızı da görüyorsunuz. Satırhan burada aktif full pazarda duruyor. Yani ben serverda hala pazarımıza, ticaretimize devam ediyorum ve oldukça da bunların videolarını sizlerle paylaşacağım zaten. Biraderim şimdi şöyle bir durduk. Hemen sizlere bazı tüyoları vereceğim. Şuraya bir Rogue Radiant yazıyorsun. Bakıyorsun artı 1'i şu anda 110M. Şu 150M'ler balon. Okey. Ama 100 M'in altına asla hiç düşmedi ve düşmeyecek. Şunu söyleyebilirim. Şu anda slotlarda farm atan arkadaşların sayısı az. Ve çok rahat farm atabiliyorlar. Yani şu anda Radiant kasmak muhteşem, aşırı muhteşem güzel bir farm yöntemi Death Valley'de. Bak Rogue Radiant fiyatını görüyorsunuz. Zaten çok az var piyasada. Yani düşeni ya basılıyor ya yakılıyor derken o yüzden artı bir çok az oluyor pazarda. Warrior Radiant fiyatlarını göstermek istiyorum. Warrior Radiant'lar şu anda aktif güncel 90-100M. Çok net kılçıksız bir farm. Bir GB 280 TL bandında çok net kılçıksız bir farm diye düşünüyorum. Priest Radiant'lara bakacağım. Priest Radiant yazdım. Priest Radiant'lar 50M skalasında gayet okey. 20-30M'de bunlar hatta da çıkmış. Gayet güzel yani. 55M. Bir de Mage Radiant dediğimiz zaman Mage Radiant'larda gene 20-30 M'den 50M skalasına kadar çıkmış. Yani server böyle bir kendini artık rolanti moda sokmuş. Hani yeni sunucular açıklandı ya biliyorsunuz. Açıklandığında bir çalkalanmıştı burası. Buranın çalkantısı geçti. Bütün hastalık geçti. Vebadan kurtuldu halk. Dorion halkı. Arvaad sunucusundaki Dorion halkı. Ve şu anda optimum, minimum, şumum, bumum derken güzel bir kıvama gelmiş. Bazı şeyler stabilleşmiş. Ben de girip sizlere canlı canlı o yüzden göstermeye çalışıyorum. Durumlar böyle. Şu an için Dorion'la ilgili de yorumlarımı yaptım. Beyler bir de Hadar Haggard'ı açıkçası vallahi merak ediyorum. Orada hala farm atan falan adam var mı? Yani sanmıyorum ama bir gidelim bir bakalım en azından. Pek sanmıyorum. Yine de bir bakalım. O reisim kolay gelsin demiş biraderim. Galp. Galp atıyorum. Sağ olasın, nasılsın? Hem onunla bir sohbet edelim arkadaşımızla. Dorion'dayken hazır tatlı bir upgrade'imiz olsun mu? Hemen araya bir sıkıştıralım. Bir inceden bir upgrade deneyelim. Nasıl bir upgrade deneyelim? Şöyle bir upgrade deneyelim bence. Burada arkana fiyatları ne kadar? Bakalım. Arkana fiyatı çok pahalı. Gerçekten çok pahalı. 92M ne biraderim? 92M çok pahalı. Arkana şu anda pazardan çekilmez. Gidin pustan, sitelerden falan alın. Onu söyleyeyim. Bu fiyat olamaz yani. Mümkün değil. Şu anda 50-60M falan etmesi gerekiyor. Adamlar 90M'e koymuş. Yani milleti aptal yerine mi koyuyorlar anlamadım. Haberiniz olsun beyler. Yani siteye gidip bakmadan oyundan pazardan zaten arkana falan çekmeyin. Her sunucu için geçerli bu. Böyle bir fiyat yok. Haberiniz olsun. Böyle bir şey buldum. Upgrade değil de şöyle 10x kristal 10 tane çekiyorum beyler. 140M buraya para verdik. 140M bakalım çıkacak mı? Üstümde 3, 6, 9, 9 tane yer var. Üstümüzde bir yer açalım. Ve NPC nerede? Vallahi onu da bilmiyorum ha. Hiç daha yine Dorion geldiğinden beri şu 10x kristal vesaire bir şey kırmadık. Yeni sunucudayız çünkü biliyorsunuz. Video başı sohbetimizi geçtik. Şunu bir sallayalım. Bak şimdi. Demircinin oraya geldim. Demircinin oradan dümdüz yukarı çıkıyorum. Yani tahminlerimiz bu ki. Yani buralarda olmalı ve evet tahminimiz doğru çıktı. Bak görüyor musun? Kumar yolu hep aynı beyler. Bunu oyun bile anlatmış hepimize. Bize bir mesaj. Bak yol dümdüz biraderim. Bu kapıdan git böyle dümdüz Dorion'dan çıkıyorsun. İçeri bir giriyorsun. Geliyorsun demirciye çarpıyorsun. Demirciden aha da geliyorsun. Şu Rise Master'a çarpıyorsun. Ve bu şekilde kumar yolculuğumuz başlıyor. Bir dakika pardon. Şu Fortune. Evet Fortune'cim merhabalar. Haydi bismillah. Şu bir.
Haydi 2. Haydi 3. Haydi 4. 5. 6. 7. 8. Aha, bence paramız çıktı. Unique aksesuarı şartımız geldi. Son iki beyler. Bir tane de unik takı gelir mi? Ert Şükür geldi. Onu da kırdık. Evet. Şimdi bir dakika. Unique aksesuarı şart. Sunucuda şu anda pazarda var mı? Hiç yok. Yanlış yazmıyorum. Evet, Unique yazdığım zaman bir de AC yazdığımız zaman çıkması gerekiyor. Çıkmıyor. Muhtemelen şu anda çok taş, gem, ıvır zıvır kıran olmadığı için piyasada da hiç yok. Bence 140 M harcadık değil mi? Bu çok rahat 2 GB eder diye düşünüyorum. Bir 50 M ben kafamdan kar yazdım. Hatta daha fazla da olabilir. Düşen diğer eşyaları saymıyorum. Vallahi fena değil. Şimdi kumarımızı oynadık. Dorion'u şöyle bir gördük. Şu anda bir upgrade yapılıyor. Sol taraftan görüyorsunuz. 8-9 karışık bir upgrade de deneniyor. Ona oy balans attı 9'a adam. Ona şöyle bir bakalım diyecektim. Hadar'a geçecektik. Balans 9 denemek gerçekten yürek ister. Çok çok güzel bir item. İyi bir item. 9'a bir geçse var ya, aman ya Rabbi diyorum ama yandı. Bakalım başka bir şeyler atacak mı? Şimdi buradan hemen Hadar ve Hagart'a bir geçelim. Bir de orada turlama yapacağız. Kardeşlerim kısa bir afık kaldım geldim. Şu upgrade'in devamını sizlere göstermek istiyorum. Adam balans 8'e atıp yaktı. Death 8'i 9'a attı, yaktı. Peşine Dragon Slayer 8 bastı. Şimdi şöyle bir yorum buraya bırakalım. Açıkçası Dragon Slayer 8 iş yapar bir item haline geldi. Pazarda hiç yok, gösteremiyorum. Unik bir eşya. Warrior silahı sol ele takılıyor. Yani Lance of the Champion'un yanına, Vanquisher'ın yanına giden iyi bir item diyebiliriz. 7'si hiç rağbet görmüyordu ama 8'i muhtemelen iş görecektir. Ama yani bu 8 itemlerin 9'a yanmasından sonra ona atması ve onun geçmesi birazcık açıkçası durumu kurtarmadı diyebiliriz. Şimdi biraderim Hadar'a geçtik. Önceliğim ne oldu? Lizardman slotu oldu. Lizardman slotu buradaki en gözde çöp atan farm slotudur. Yani hiç sekmez, şaşmaz, şaşırtmaz. Şu anda yeni sunucuda beyler burada bir KS var. Aklınız durur. 2 parti, 3 parti adam burada birbirine KS atıyor. Şu çöp slotunu ele geçirebilmek için Inferno saatine de denk geldik. Gayet güzel oldu. Bir de bir dakika. Sanırım bir Lucky Draw var. İşareti geldi gitti ama Lucky Draw varsa ona da katılacağım. Aha geldi. Tıkladık. Ne istiyor bizden? Pumping istiyor. Tamam. Pumping vereceğim. Katılacağım ona. Şansımızı orada bir denemiş olacağız. Onun dışında bakın Venom Golem'e bir bakacağım. Venom Golem de çöp slotudur. Bomboş. Açıkçası komple hatları gezme kararını saldım. Hattar bomboş. Hattar'da farm diye bir şey şu an için söz konusu değil diyebilirim. Çok da gezmemize gerek yok. Şu an bu arada gezdiğim kamp Hattar 2 idi. O zaman videomuz burada son bulsun diyorum kardeşlerim. Ve son olarak yine hatırlatayım videonun çıkışındayken farm konusunda, Galia sunucusunda beklediğiniz içerikleri yorumlarda bana belirtin. Arz ve istek talep durumuna göre bu videoları çekip sizlerle paylaşmak isterim. Ama bu tamamen gerçekten de arz ve talebe, yani sizlere bağlı. Merak edilen bir konuysa, bir husussa onun üzerine ben de bunu gidermeye çalışırım. Durum budur. Desteğinizi bu videoya esirgemeyin. Bu videoya da şöyle güzel bir beğeni bırakırsanız bana destek vermiş olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.